Arkadaşlar internetten bulduğum bir geometri olimpiyat sorusu. Ben çözerken çok zevk aldım. Zaten çözümü görünce siz de beğenirsiniz. Daha doğrusu umarım beğenirsiniz. Çözüm şu şekilde başlıyor arkadaşlar. Öncelikle ABC üçgenindeki A açısını buluyoruz. Burası 90, burası x olduğundan dolayı burası 90 eksi x derece oluyor. Şekil tamamlama sorusu. Şunu görmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi burada B noktasından alta yine şurası 90 derece olacak şekilde şuradaki uzunluk kadar uzatıyorum. Yani burası 2A. Sonra bu noktadan C noktasına bir doğru çekiyorum. Böylelikle ne olmuş oluyor? Şuraya E noktası dersek. Bakın ABC üçgeni ile şu ABC üçgeni ile rengini değiştireyim. EBC üçgeni birebir aynı olmuş oluyor. Birebir aynı olduğunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Burası 2A, burası 2A. Açıları aynı. Burası 90, burası 90. Hatta şurası 90 eksi x derece oluyor. Burasının 90 eksi x olduğunu gördükten sonra şekil çok karışık olmasın. Şuraları ben tekrar temizleyeyim arkadaşlar. Şunlarla işimiz yok. Şu sarılarla işimiz yok. Evet. Şurayı da temizleyelim. Buranın 90 eksi x olduğunu gördükten sonra hatta şurayı da silelim. Burayla da işimiz yok. Şimdi şuradaki açıyı buluyoruz arkadaşlar. Yani 2x ile 90 eksi x'i topluyorum. 180'den çıkartıyorum. Dolayısıyla bu çizmiş olduğum bu açıda 90 eksi x derece oluyor arkadaşlar. Peki bu bulduğum açının C açısının komple 90 eksi x olması bana ne işe yarıyor? Benim ne faydama yarıyor? Arkadaşlar ikizkenar üçgen çıkıyor. Bakın şu açı 90 eksi x, bu açı 90 eksi x. Burası 5A olduğuna göre burası da 5A olmak zorunda. Yani ben DC uzunluğunu 5A yazıyorum. DC uzunluğunun 5A olduğunu bu yaptığımız işlemler sonucunda buluyoruz. Ondan sonra buralarda hiçbir işimiz kalmıyor arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni olduğunu gördünüz. Burası 3A, hipotenüs 5A olduğuna göre buradaki BC uzunluğu 4A olmak zorunda. Peki 2x dediğim açı burası olduğuna göre 3, 4, 5 üçgeninde 4'ün karşısını hangi açı alıyor? Arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenini hepiniz yanlış biliyorsunuz. Ben önce sizin bildiğiniz gibi 3, 4, 5 üçgenini bir yazayım. Şimdi bir tane 3, 4, 5 üçgeni yaptığımızı düşünelim. Burası 3, burası 4, burası 5 olsun. Nasıl biliyorsunuz siz bunu? Burasını 37, burasını 53 olarak biliyorsunuz. Yani çoğunuz yanlış biliyor. Hepiniz demeyeyim ama çoğunuz yanlış biliyor arkadaşlar bunu. Bu problem bizi fizik öğretmenleriyle de çok karşı karşıya getiriyor. Özellikle sayısal öğrencileri bunu bilir. Fizikte 37-53 diye yuvarlanıyor arkadaşlar bunlar. Doğru değerleri 37-53 değil, 37-53 bunların yuvarlanmış hali. Şöyle ben daha doğrusunu çizeyim.
Yine bir 3, 4, 5 üçgeni çizeceğim. Burası 90 derece, burası 3, burası 4, burası 5. 4'ün karşısını 53 değil, yaklaşık olarak 53,13 derece alır arkadaşlar. 4'ün karşısını. 90'dan çıkardığında da burayı bulursun. Yani bunlar 53,37 değil, 53,13'e işte ne kalıyor? 36 küsur kalıyor. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim. Benim yaptığım da doğru değil. Sizinkinden daha doğru. Ama benim yaptığım da doğru değil. Çünkü bu 53,13'te durmuyor. 13'ten sonra da devam ediyor. Devam eden kısmını ben neden almıyorum? Sadece sizin kafanızdaki 3, 4, 5 üçgenini, yani yanlış olan 3, 4, 5 üçgeni dogmasını kırmak için 53,13 aldım. Benim yaptığım da doğru değil. Ama ben bunu 53'e değil, buradaki 2x açısını ben 53,13 dereceye yuvarlayacağım. Yaklaşık değeri 53,13 değeri. Tekrar söylüyorum, benim 53,13'üm de doğru değil. Buradan her tarafı 2'ye böldüğünüzde x'i yaklaşık olarak ne kalıyor? 26,57 derece kalıyor. Bu x'i yaklaşık olarak 26,57 olarak buluyoruz. X'in kaç derece olduğunu soruyordu zaten soru bize. 26,57 bizim için doğru cevaptır. Daha doğrusu yaklaşık cevaptır. Arkadaşlar bu gibi bir soru üniversite sınavında gelmez. Üniversite sınavında herhangi bir sayının veya herhangi bir trigonometrik değerin ya da ne bileyim logaritmik değerin yaklaşık değerini sormazlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Bizimki sadece beyin fırtınası. O yüzden karşınıza getirdim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka bir isteğim yok sizden. Takipte kalın. Yine böyle sorular buldukça paylaşacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.